Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Bugün soruları ben soruyorum. Eylül yanıtlıyor. Sizin sorularınızı ben soruyorum arkadaşlar. Sizden gelen soruları sizin için ben soracağım. Sizin sesiniz olacağım. Eylül yanıtlayacak.
Çok uzun bir süre önce zaten soru cevap çekmiştik. Fakat tekrar çok istendiği için tekrar çekiyoruz.
Ya üç ay önceydi o, evet.
Öncelikle ben bir... Evet, çok önce dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar önce ben bir şeye dalayım. Çeri domates. Ablamın burada e, kızarmış tavuklu, ne denir buna?
Ya ben onu e, tepside, fırında karışık sebzeli tavuk olarak yapıyorum.
Bakar mısınız? Burada da çeri domates var.
Tarifi sayfamda var. Instagram mervpisiriyor.
Çeri domates. Bakar mısınız?
Evet.
Ben çok acıktım.
Ben sorulara başlayacağım sen mukbang yaparken.
Tamam dur, ben tavuğumu bir keseyim, yemeğe dalayım, ondan sonra sor.
Elinle de yiyebilirsin. Nasıl rahat ediyorsan öyle.
Ha, doğru.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Önce makarna yiyeyim.
Sude Naz Göz demiş ki Eylül Evrem'e sorularım. Eylül L G S'ye nasıl hazırlanıyorsun?
Arkadaşlar daha tam bir program yapmadık.
Zaten daha henüz yedinci sınıf. Eylül en sevdiğin meyve ne?
Tabii de erik.
Sevmediğin yemek var mı?
Yok.
En sevdiğin hocan?
Hocam mı?
Öğretmenin.
Öğretmen ayırt edilmez. Ama şöyle bir şey var ki hepsini sevmek zorunda değilsiniz. Ama saygı duymak zorundayız.
En büyük hayalin ne?
Ee, en büyük hayalim güzel bir e, resim, böyle büyük ünlü bir resim e, çize, e, resim sanatçısı olmak ve mil, e, insanların dilinde konuşulmak.
Resim sanatçısı, ressam. Uğurlu sayın.
beş.
Yorum deyince aklına gelen isimleri sayar mısın?
Sude Naz Tukgöz, Kardelen, Süheyla Gökçebatur, ee, ne diyeyim şu an, Eda, ondan sonra çoğu bir sürü fanlarım, Eylül'ün unicorn'u, Eylül'ün işte ne bileyim popcorn'u.
Eda vardı. Popcorn.
<laughs>
Eylül'e, Eylülce şeyler falan. Elif Çağlar. <laughs> Söylemeden edemiyorum Elif'i de.
Hmm.
Çok şeker. En düşük sınav notun.
sekiz.
<laughs> Ama yanlışlıkla alınan bir not. Dinlediğin şarkı türü. Pop dinler Eylül.
Pop.
Peki Sude Naz'ın soruları bitti. Gökçe Yaşbaş'a geçelim. En çok kullandığın sosyal medya uygulaması.
Instagram.
Burcun.
Başak, yükselenim akrep.
Bir kedin olmasaydı başka hangi hayvanın olsun isterdin?
Köpek.
En yakın arkadaşın.
Bir kişi değil ki, bir sürü var.
Bir sürü var.
Gizemli kız demiş ki Eylül bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey nedir? Seviliyorsun. Hemen say bakalım üç şeyi. Sebzelerinden de ye.
İnternet bağlantısı. E, telefon.
Aç kalacaksın adada. Hindistan cevizi yersin artık. Evet.
Bitki tohumu bir de.
Peki. Ceylan Seli demiş ki sadece bu yemeklerden iki tane seçebilirsin. Kuru fasulye, İskender, zeytinyağlı sarma, mantı. Adı Ece'ymiş. Videoda ismimi de okur musun demiş. Okuduk Ece'cim.
Zeytinyağlı dolma ve mantı, bunun sorusu mu olur? Öbürleri yemek mi? Tövbe estağfurullah.
Sılanur Toprak demiş ki <laughs> Sıla, hızlı gidelim.
Onlar da yemek de yani. Onların yanında arkadaşlar.
Sılanur Toprak demiş ki en sevdiğin YouTuber'lar.
En sevdiğim YouTuber'lar.
İki tane söyle. Hızlıca.
Orkun Işıtmak ve Merve Özkaynak.
TikTok kullanıyor musun?
Kullanıyorduk. Kapattım.
Hayat, TikTok hayat hilelerini test ettin mi, eder misin diyor. Biz onları sevmiyoruz ama Ececiğim. Şey Ececiğim demişim, Sıla'cığım. Pembe Şalgam demiş ki hayalindeki meslek ne?
Şu anda mimarlık ve pembe şalgama çok takıldım.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Yedinci.
Keşke yapmasaydım dediğim bir şey var mı?
Oo!
Sorularım bu kadar ve seni seni ve ablanı çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Ben de öpüyorum seni. Oyun T V demiş ki en sevdiğin üç şey.
En sevdiğim üç şey mi?
Hı hı.
Yemek.
Başka?
Yemek.
Yemek. <laughs> Allah belanı vermesin.
Yemek.
En anlamlı bulduğun oyuncak.
Hikayesini küçükken çok dinlerdim. Büyüdükçe anlamaya başladım. O yüzden e, kurşun asker demek istiyorum.
En sevdiğin ders.
Sosyal.
Matematikte zorlanıyor musun?
Herhalde yani herkes zorlanıyordur arkadaşlar.
Aylin Nuri demiş ki en sevdiğin sayı ne?
Böyle bir soru mu olur?
En sevdiğin sayı ne?
beş uğurlu saymıştı.
Heh. A L World demiş ki kanalı ilk açtığında hedefin kaç aboneydi? Aslında hedefimiz de yoktu ama.
beş yüz bana yeter değil kardeşim.
Peki hangi takımı tutuyorsun demiş ee, Murat Sarıaslan adı ama e, parantez içinde Merve yazmış. Kullanıcı adıyla bu arada arkadaşlar birçoğunuz kullanıcı adına adınız herhalde ebeveyninizin adı. Böyle bir sorun var maalesef. O yüzden adımı okur musun dediğinde lütfen adınızı da yazmayı unutmayın. Adım şu şu diye. Hangi takımı tutuyorsun demiş.
Tabii ki de. Beşiktaş.
En sevdiğin renk.
Mordu şu aralar şey sarı.
Ve sizi çok seviyorum demiş. Teşekkür ederiz. Beyza Nur hangi şehirde oturuyorsunuz ve neresinde demiş. Kanalında başarılar dilemiş. Nerede oturuyoruz?
İstanbul Bayrampaşa.
İstanbul. Evet. Alev Sekman demiş ki özel okula mı gidiyorsun, devlet okuluna mı?
Devlet okuluna bizde nerede o?
Nasıl ders çalışıyorsun? Programlı çalışmıyor.
İnsan gibi.
L G S'de video atacak mısın? Sizi seviyorum.
L G S çalışma sırasında bilmiyorum.
Ablamla, ya-, ablamla yapmayı en sevdiğiniz şey demiş Ümitcan.
Ablanla.
Ama ismi Aksaymış. Yine aynı şey arkadaşlar. Kullanıcı adınızı okuyorum. Aşağıda adım şu diye sonda geçiriyorsunuz. <laughs>
Bir dakika arkadaşlar, kendi
En sevdiğiniz şey.
en sevdiğim şey mi?
Valla biz Monopoly tarzı oyunlar oynamayı çok severiz aslında.
Oyun mu demiş?
En sevdiğiniz, ablamla yapmayı en sevdiğin şey diyor. Genel.
Hmm. Her şey.
Ee, Eylül hayatında hiç sen kendin yaptığın bir suçu başkasına attın mı demiş. Study alt blog.
Kendi yaptığım bir suçu.
Hmm.
Suç değil, arkadaşlarla bir şey yapmışızdır. Onun suçlusu iki kişidir veya bir kişidir.
Hmm.
O başka birine söyler, sonra hepimiz üstümüze alınırız. Böyle bir durum oluyor.
Oktay Sürmelioğlu demiş ki kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Yedinci sınıf.
Kaç yaşındasın?
Yedi.
Şuna bir açıklık getirelim arkadaşlar. Eylül adının, adının ayında doğdu. Eylül ayında doğdu. Bu yılın Eylül ayında da tam on ikisini doldurmuş olacak. O yüzden sene olarak şu anda on iki yaşında. Eylül e, en çok sevdiğin kitabı sormuş.
Evet söyle. En çok sevdiğim arkadaşlar şu kokulu kitaplar var ya. Onlar çok güzel oluyor. Kokuları beni benden alıyor.
E,
<laughs> Bir dakika arkadaşlar.
Hatice Kandemir aile bireylerinin isimlerini sormuş.
Babam Aziz Kurt, ablam Merve Kurt, annem Türkan Aykurt, ben Eylül Kurt.
Jenny demiş ki K-pop dinliyor musun?
Ara sıra.
En iyi olduğun ders ne?
Hmm. Şimdi ben bilemem en iyi olduğum dersi ama
Ta- şeyi seviyorsun, sos- sosyal bilimler.
sosyal yani.
En çok gitmek istediğin ülke? Merak ettiğin.
Paris. Çünkü orada benim favori, e, favori şeyim var.
Fransa yani.
New York.
Sen her şeyi birbirine karıştırdın şu anda. New York başka yerde.
Paris, Paris.
Paris Fransa'da. Fransa'nın başkenti.
Tamam. Paris'e gitmek istiyorum çünkü orada Mucize ve Uğur Böceği ve Kara Kedi çekiliyor arkadaşlar.
Evet. Bakalım. Dark Warrior demiş ki eski okuldan nazaran şu anki okulun arkadaşlarından memnun musun?
Eski okuluna nazaran tabii ki.
Yani.
YouTube'u bırakma gibi bir düşünce, düşüncem var mı?
Hayır.
Ee, Merve abla ve sen bu kadar tatlı olmak zorunda mısınız demiş. Teşekkür ederiz.
O sizin güzel görüşünüz.
Serap İsmailoğlu demiş ki aileni tek kelimeyle anlat. <laughs>
Arkadaşlar hepsinin aynı ayrı kişiliği olduğu için
Değişik. Bizim aile bir değişik. <laughs>
tam olarak bize aileyi anlatan kelime bence değişik.
Leman Ak- Alekberzade demiş ki ee, Burcunu sormuş.
Yiyemiyorum.
Sevdiği renk, sevdiği yemek, bunların hepsine cevap verdi. Sevgilin var mı demiş. Çok daha küçük arkadaşlar bu tarz şeyler için. Böyle sorular lütfen yani gelmese daha iyi olur. Melda Nur Özdemir demiş ki büyüyünce ne olmak istiyorsun? Seni çok seviyorum. Merve ablaya selam söyle. Aleyküm selam. Söyledin iç mimar olmak istediğini. Ortalamaların sorulmuş. Ama
Genellikle seksen beş, doksan, doksan beş.
ee, Sema Şahbaz demiş ki büyüyünce ayrı eve çıkar mısın?
Gerekirse gerekmezse ailemden ayrılmam.
Bir de demiş ki şeker hastası olman şimdiki hayatında ne değiştirdi?
Öyle şeyler değiştirdi ki. İna-, inanır mısınız? İnsanların yüzünü bile gösterdi bana.
Video, videoda cevaplarsanız sevinirim. Bu arada çok tatlısınız. Annene babana selamlarımı ilet demiş. İletiriz. Ee, Belinay e, demiş ki fobilerin neler?
Fobi.
Hı hı.
Bir tane meyve var arkadaşlar. Tik diyelim biz ona daha çok. Ona geçen yazdan beri e, bir tikim var.
Hı hı. Hı.
Duyunca böyle titriyorum. Biliyorsunuz böyle tüylü müylü.
Ne? Şeftali mi?
Onun kardeşi.
Kayısı mı?
Ha.
Nektari mi?
Iy, iy, iğrenç.
Nektarinin tüyü yok ki. İğrenç de değil ayrıca, çok güzel. Almina demiş ki Almina Küçük, elle sorup stresli olduğunda seni rahatlatan şey nedir? Resim çizmek. Bence <laughs> ben direkt bunu cevap.
Evet. Hele hele mutsuz olduğum zaman oturur dünyanın Mona Lisa tablosunu bile çizerim.
Ponçik Ponçik sana demiş ki şeker hastalığı zor mu ve kaç yaşında oldun? Bu arada i butonuna da bırakalım şeker hastalığı ile alakalı yazdığı şey, çektiğimiz videoyu. Zor mu, kaç yaşında oldun demiş. Hızlıca cevap verirsen sevinirim.
Ben e, dokuz yaşında oldum.
Değil mi?
Şeker hastası.
Hı hı.
Ve gerçekten zor mu demişti. Kaç yaşında oldum ve zor mu?
Hı hı, zor mu?
Gerçekten e, arkadaş olursanız diyabet hastalığıyla kolay olabiliyor.
Ama sen hala olamadın ablacığım. Şekerin hala yüksek seyrediyor maalesef. Damla Süzen demiş ki sonsuza kadar yaşlanmayacak olsan hangi yaşta kalmayı tercih ederdin?
on altı.
Görmediğin bir yaş için söylemen de ironik. Neyse. Çocuğun, çocukluğunda, çocukluğunda en çok özlediğin şey nedir demiş.
Kalsın. Eski çizgi filmler.
<laughs> Oyun diğer demiş ki ablamla anlaşamadığın durum var mı? Ablasıyla anlaşabildiği durum var mı acaba?
Anlaştığı bildiğim bir durum yok.
<laughs> Nazlıcan Günal bir şeker hastasına sorulmayacak en kötü soruyu sormuş yani sorulabilecek. En sevdiğin tatlı nedir?
Tatlı iyi mi? <laughs> Şaka şaka. Ee, arkadaşlar dondurma.
Dondurma. <laughs> Bakalım. Zehra Beyza ile her şey. Eylül abla lütfen adımı söyler misin? Gitmek istediğin ülke demiş. Zaten söyledi Paris diye. Kilo ve boy soruları gelmiş. Eylül kilo ve boy sorularını cevaplamayacağını defalarca kez söylemişti. Sude Tekin ablanda en sevdiğin özellik ne diye sormuş. Yok. Sizi doyuruyorum, daha ne istiyorsun? <laughs> Nankör evlat.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Peki cevaplamak istemiyor belli ki. Nisa Çelik, Eylül ailende en çok kimi seviyorsun demiş.
Bu ayırt edilmez. Artık şunu anlayın.
Ee, hangi ay doğdun?
Yeter ama babasını sever.
Hangi burçsun?
Oh.
Güldane demiş.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle sona eriyor. Ee, kanalıma, videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle de yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada sorulara yetişemiyoruz çünkü seksen beşin üstünde soru gelmiş.
Soru var.
Hatta seksen beşin üstünde yorum gelmiş. Her yorumda da altı yedi tane soru gelmiş. O kadar söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
seksen beş dakika lazım.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız hala abone olup like atmayı, özellikle bakın uyarıyorum, zile basmayı unutmayın. Sonra gelip ilk olamadım, ilk olamadım yazmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.